Of! Of mis! Mis çay budur. Çay budur arkadaşlar. Vay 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 vay.
Komiserim o ne?
Kaçak kat. Gecekondu çay ocağı. Getir bardağını. Getir içme. Oğlum bırak bırak. Koy bardağını koy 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 koy. Şu renge bak. Şu renge bakar mısın? Bak işte çay bu. Bak emek, sevgi, özveri hepsi var. Hiç bak bakayım bir tadına. Bak. Hı? Nasıl? Çözümü kendim buldum Furkancığım. Baktım çözen yok. Kendim. Elini taşın altına sokacaksın. Olayları çözeceksin. Anladın mı? Polis adamın mazotudur çay ya. Mazotu verirse o zaman basar gider.
Alemsiniz komiserim ya.
Evet, herkese benden çay arkadaşlar. Haydi kapın bardakları. Hemen hep beraber paylaşalım. Paylaştıkça büyürüz.
Arkadaşlar dinle burayı. İhbar var. İki telli çıkışında tır otoparkında üç ölü varmış.
Hoppa.
Evet. Olay yerine de haber ver, nöbetçi savcıya da. Hadi hemen zıplayın. Hadi. Hadi.
Sen benimle geliyorsun. Hadi.
Efendim Suna Hanım.
Savcım, günaydın. Emniyetten aradılar şimdi. Bir tır parkında ölü şahıs olduğu ihbarı alınmış.
Tamamdır. Konum bilgisi geçin bana lütfen.
Derhal yolluyorum adresi savcım.
Tamamdır. Teşekkürler. Alo başkomiserim. İhbar geldi.
Hadi hayırlısı savcım.
Hayırlısı.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Nedir durum?
Komiserim ihbar üzerine intikal ettik.
Ha?
Ceset var. İkisi tırın dorsesinde.
Sen mi aradın?
Ben aradım komiserim.
Kim buldu peki?
Biz bulduk böyle arkadaşlarla hepimiz.
Cesetler var demişsin. Bir göster bakalım.
Göstereyim buyurun. Ya tırın tekeri inince biz konteyneri yüklemedik. Zincirde bıraktık akşam. Sabah hallederiz diye. Forkliftle bir kaldırdık. Ha, altından bu çıktı.
Oo, bu ne ya? Bu dümdüz olmuş.
Konteyner düşünce bu ezilmiş.
Tanıyor musunuz?
Yok komiserim, yüzü ezildiği için çıkaramıyoruz. Gerçi kıyafetleri de tanıdık değil.
Anıl'a söyleyelim. Önce bir bundan başlasın savcı gelene kadar. Diğerleri?
Arka tarafta tırdalar, göstereyim komiserim, buyurun. Buyurun. Ya bu zinciri de yeni değiştirmiştik. Niye öyle yaptı anlamadım.
Bayağı kanlı bir gece yaşanmış burada. Bunları tanıyor musun? Furkan. Tır kiminmiş, kim kullanıyormuş bir öğrenelim yakışıklı. Hadi. Hiç mi kimse olmuyor bir gece bekçisi falan?
Var ya, olmaz mı? Ama adam bel fıtığı oldu.
Ha.
Ameliyat iznine çıktı. Yerine de daha alamadılar birini.
İyi cesaret. Yani her yer tır dolu. Yükü olan var, olmayan var. Vallahi bravo. Savcım. Siz bir gezinin. Sonra konuşacağız.
Komiserim neymiş olay?
Sav...
Komiserim. Savcım siz gelmeden başlamayalım dedik ama ben şöyle bir ceplerine bakayım dedim. Kimlikleri üstündeydi. Rıdvan Arbun, Erbil Tınkan.
Bir, bir dakika ya. Bu Rıdvan Arvun bizim Tuğçe'nin olayında aradığımız şahıs değil mi?
Öyle görünüyor.
Hayda, ne oluyoruz ya? Şu Erbil'in de yüzünü çevir bir bakalım. Robot resmi çizilen kişi mi? Vallahi. Savcım bunlar onlar. Kimsenin gücüne gitmesin ama. Hiçbir olay yeri bu kadar keyif vermemişti bana.
Her şey yolunda mı?
Bence gayet yolunda. Çınar buradan çıkmak için çok hevesli. Hatta çıkarken bana üniversiteye gitmek istediğini söyledi.
Gerçekten mi?
Vallahi öyle söyledi. Ben de şaşırdım ama böyle.
Demek ki hayata tutunmak için bunları yaşaması gerekiyordu.
Aynen öyle. Ne demişler? Geç olsun da güç olmasın.
Makul bence. Ayrıca bence şansı da oldukça yüksek. Özgürlüğüne kavuşmak için. Çünkü şahane bir avukatı var.
Bence de harika bir avukatım. Hiç mütevazı olamayacağım.
Efendim savcım.
Alo savcım. Bir olay yeri bulundu. İkitelli çıkışında tır parkında. Nöbetçi olduğum için ben geldim ama sizin gelip bakmanız daha doğru olur.
Sebep?
Cesetlerde kimlik var. Biri Rıdvan Arvun, diğeri de Arzu Yazancı'nın ölümünde çizilen robot resmiyle uyumlu.
Ne diyor?
Tamam savcım, bana bir konum atın. İclal savcıya da söyleyin. Geliyorum hemen.
Tamamdır savcım.
Ne oldu, ne diyor söylesene.
E bak e, torun, e, sizin işleriniz var galiba. Bizi bırakın yolun üstünde bir yerde, biz oradan eve gideriz. E, hayırlı haberlerle gelin inşallah, tamam mı? Ha?
Tamam anneciğim, sen ölç yine de. Ateşleri çıkabilir arada. İzlesinler ama bir saati geçmesin, olur mu? Başka da çizgi film yok. Telefon isterlerse de verme. Birbirleriyle oynasınlar. Tamam. Hadi görüşürüz.
Pazarlıklar başladığına göre canavar gibiler.
Sorma. İyilermiş ama. Yine de dikkat etmek gerekiyor. Bu arada demin seni İclal Savcım aradı.
Hı. Eğer emniyetteysen birlikte geçelim olay yerine dedi.
Ha.
Buradan bir çıkarımda bulunmuyorsun umarım.
Yok canım. Ayrıca bir tarafıyla bayağı duruşlu bir kadın bence ama suratsız yani, hiç gülümsemiyor falan. Yine de dünkü tavrını tebrik ediyorum. Siz gidin falan. Bayağı samimiydi.
İnsan alışıyor. Bak bana Fırat'la ayrılmaz ikili gibi olduk resmen. <laughs> İyi misin?
Ayrılmaz ikili mi oldunuz? Ya senin yüzünden suyu püskürttüm. <laughs> Ayrılmaz ikili çok komikti ya. Telefonum ıslandı. Bunu hak ettin.
Ver bir yudum su ver. Ver bir yudum su.
<laughs> Ay sizi düşünemedim ayrılmaz ikili. Beraber bir film mi çekseniz acaba? Allah kahretsin ya.